Brawl Stars'ı birçoğumuz çok uzun zamandır oynuyoruz arkadaşlar ve popüler olduğu bir dönem vardı biliyorsunuz ki 2020-2021 döneminde oyun gerçekten inanılmaz derecede popülerdi. Yani herkes neredeyse Brawl Stars çekiyor diyebiliriz arkadaşlar. O dönemlerde belki de en popüler 3 mobil oyun arasına girebilirdi. Biliyorsunuz ki oyuna Edgar karakteri geldi, yani bedava bir karakter geldiğinde oyun çökmüştü ve bakım molasına girmişti birkaç saat boyunca ve bakım molasına çıkamamıştı. Ya da mesela Brawl Talk'lar inanılmaz fazla izlenmeye ulaşabiliyordu, ön gösteri falan filan. Şu anda Brawl Talk'ların izlenmesi düştü. Hatta kutuların kaldırıldıklarını söyledikleri Brawl Talk bile olmayan bir video Brawl Talk'ların izlenmesini geçti. Hatta 2-3 katına bile çıkmış olabilir. Bakmadım ama hepimiz de bunun farkındayız arkadaşlar. Brawl Stars son zamanlarda çok fazla değişti ve oyuna çok fazla değişiklik geldi. Ama bence hepimizin artık yani ya da birçoğumuzun çok fazla soğuduğu ve değişmesi istediği şeyler var. Bu seride ne yapacağız? Brawl Stars eskisi kadar popüler olmasa yine de popüler yapacak 7 maddeyi konuşacağız. İkinci bölümde bir 7 madde daha konuşacağız arkadaşlar. Yani bunu part part yapmayı düşünüyorum. Eğer Brawl Stars birazdan sayacağım 7 maddeyi gerçekleştirirse oyuna inanılmaz bir katkısı olacağını düşünüyorum. Bence güzel bir seri olacak arkadaşlar. Eğer seversiniz ve deli bir like gelirse arkadaşlar, şöyle bir 700 like, 700 like imkansız, yani 500 like gelirse arkadaşlar efsane serimiz devam gelecektir. Aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. İlk maddemiz arkadaşlar şöyle. Öncelikle arkadaşlar şikayetlerden değil önerilerden başlamak istiyorum ve bence oyuna hype kazandırabilecek bir öneri olabilir diye düşünüyorum. Birinci olarak oyuna yeni bir enderlik türü gelmesi arkadaşlar. Bu enderlik türü efsaneviden daha da üstün, yani adı ne olabilir bilmiyorum. Belki şampiyonlar var ya Clash Royale'de. Belki şampiyon karakterler olabilir. Başka bir isim olarak bilmiyorum arkadaşlar ama bunun dememe sebebi arkadaşlar şöyle bir şey. Mesela oyun ilk çıktığı zaman arkadaşlar 22 tane karakter vardı. Şimdi 70-80 tane karakter oldu ve aslında karakterlere değeri çok azaldı bence arkadaşlar. Mesela eskiden ben çok uzun bir süre bir karakter çıkaramayınca o karakterin değeri oluyordu. Ama şimdi arkadaşlar mesela Brawl Pass alan, yani kısacası söyleyeyim parası olan arkadaşlar direkt eskiden de böyle de direkt bütün karakterleri alabiliyor. Eskiden tabii arkadaşlar mesela 22 tane karakter olduğu için oyunda bayağı bir değerliydi karakter çıkarmak. Mesela efsane çıkarmak bizim için çok önemli bir şeydi. Tabii oyunda karakterler artınca karakterlerin değerleri de azaldı ve efsanenin de artık bence hiçbir değeri kalmadı arkadaşlar. Çünkü eskiden efsane çıkarmak çok aşırı zor bir şeyken mesela bana Spike mıydı, Crow muydu bayağı arkadaşlar bayağı yıllar çıkmamıştı yani herhalde ve aslında çok değerli de kılıyordu arkadaşlar bu karakteri. Ya da mesela kutular kalkmadan önceki son döneminde birkaç ay özellikle, hatta birkaç sezon inanılmaz derecede değeri çok fazla azalmış. Çünkü Brawl Pass'te olsun, kupa yolunda olsun, mücadelelerde olsun, başka turnuvalarda falan her yerden arkadaşlar bedava mega kutu açıyorduk. Mesela oyun ilk çıktığında mega kutunun inanılmaz bir değeri vardı. Mega kutuyu herkes ulaşamıyordu. Sadece zengin ulaşıyor arkadaşlar kısacası. Biz de fakir kesim olarak tabii ki de açamıyorduk. Ben mesela hayatımda Brawl Stars ilk çıktığı zaman 1-2 senede kaç tane mega kutu açmıştım bilmiyorum ama son zamanlarda inanılmaz fazlasıyla çok kutu açabiliyorduk ve bu da açıkçası mega kutuların değerini azaltmıştı. Tabii de en son kutuların oyundan kaldırılmasına kadar neden olmuştu. Şu anda karakterlere pek bir değeri kalmadı arkadaşlar.
Yani Star hediyesinden karakter çıksa bile sevinemeyecek duruma geldik. Çünkü tabi seviniriz yani, orası ayrı da yani karakter açmak kolaylaştı arkadaşlar ve karakterlerin değeri azaldı. Bence karakterlerin değerinin arttırılması gerekiyor. Bunun için de oyunda çok çok az kişiye çıkabilecek bir enderlik olması gerekiyor. Zaten yani oyundaki heyecanın geri gelmesi için arkadaşlar oyunu zaten o karakteri, yani asıl olay o karakteri açmamız ve oynamamız değil. O karakterin oyunda çıkmaması için heyecanlı oluyor. Bu da oyunun heyecanı artırıyor. Mesela oyuna çok güçlü bir karakter gelsin. Tamam, bütün efsaneleri, gizemleri falan filan oyundaki en güçlü karakter olsun, böyle Transformers'a gibi robot getirsin yani oyuna. Adı işte şampiyon gibi bir şey olsun arkadaşlar. Enderli adı olsun. Efsaneden atıyorum 5 kat 10 kat daha zor çıksın ve parayla satılmasın arkadaşlar. Yani parayla satılsa böyle çok pahalı bir fiyata. Mesela atıyorum 2000 elması falan. Yani bu enderlik türü arkadaşlar aşırı güçlü ve nerf de almasın uzun bir süre arkadaşlar. <laughs> İçimizden gelsin kadar ve bu karakter uzun bir süre hiç kimse çıkmasın. Tabii ki de çıkmaması arkadaşlar daha da değerli yapacaktır ve çıktığı zaman da o kişi daha da şanslı hissedecektir kendini. Oyundaki karakterlerin değerlerinin artırılması gerekiyor arkadaşlar. Belki yeni bir enderlik türü oyundaki heyecanı geri getirebilir. Yani Star hediyeleri tamam güzel ama belki de yeni bir enderlik türü oyundaki yenilmez bir karakterin olması, atıyorum böyle bir robot Mecha Bo Mecha Koro var arkadaşlar, onun karakter hali gelirse ve inanılmaz efsane bir mekaniği olursa gerçekten oyundaki heyecanı artırabilir. Yani yeni bir enderlik türü demişken arkadaşlar aslında Star hediyelerine bir düzenleme, yani bir iyileştirme gerekiyor ki bence bu Brawl Talk'ta %90 ihtimalle gelecek. Mesela genellikle yeni bir şey getirdikten sonra ilk güncellemede çok fazla onu değiştirmiyor. Mesela emojiler de öyleydi. En başta oyunda bile kullanamıyorduk, sadece böyle takım sohbetleri falan filan. Tabii şu anda bayağı efsane bir hale getirdiler. Yani her yerde kullanabiliyoruz. Yani Star hediyeleri şu anda arkadaşlar dükkana falan satılmıyor ama bu benim fikrim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda dükkana satılacak bence. Elmasla, mücevhere bilmiyorum ama yani Star hediyelerini günde 3 kere oynamaktan başka yerlerde de almamız gerekiyor bence. En azından mücadelelerde falan filan arkadaşlar. Ben de Star hediyelerine iyileştirme getirecek. Belki arkadaşlar dedik ki yeni bir enderlik türü gelirse yeni bir Star hediyesi de gelebilir. Mesela kromatik Star hediyesi gibi. Yani bilmiyorum arkadaşlar ama Star hediyelerinde bir iyileştirme getirilmesi gerekiyor tabii ki de. Güzel yani Star hediyeleri güzel. Yani kutular kadar olmasa da iyiyim. Kutular daha iyiydi bence. Görünüş olarak falan filan bence daha iyiydi ama tabii onun kapışması yapmıştık arkadaşlar. İzlediğiniz o videoda. Bence Star hediyelerine iyileştirme yapılması gerekiyor. Nasıl iyileştirmeler bilmiyorum. Belki yeni bir Star hediyesi, belki daha fazla ödüller ya da Star hediyelerini daha fazla toplayabileceğimiz yer gerekiyor bence. Ve benim gerçekten inanılmaz derecede şikayetçi olduğum bir konu arkadaşlar, baştan yeni mekanikli karakterlerin gelmesi gerekiyor. Mesela oyuna son gelen karakterlerin temel saldırıları yani bildiğin diğerlerin tamamen kopyası gibi bir şey arkadaşlar. Mesela yani oyuna bildiğin çok uzun bir zamandır yeni mekanikli bir karakter gelmedi. Tamam ultisi güzel, ultiler güzel ama yani temel saldırının mekanikleri, aksesuarlar, yıldız güçleri, yani aksesuar yıldız gücü muhabbeti biraz da gelecek. O konuda söyleyecek şeylerim var ama yani oyuna mesela son gelen karakterlerimiz mesela Doug arkadaşlar. Doug'ın normal versiyonu Jacky'den fark yok. Ya da işte Doug'ın vurduğu zaman iyileştirmesi, düşmanlara hasar vermesi Byron ve Jacky'nin karışımı bir karakter. Ya da mesela diğer karakter Cordelius arkadaşlar. Mantar atması, işte yakındaki düşmanlarına ulti doldurması Buzz'ın özelliği. Mantarlar işte iki tane mantar atıyor arkadaşlar. O da çok özgün bir şeydir arkadaşlar. Çünkü mantar atıyor. İki tane mantar atıyor ve menzil orta menzil, yani çok özgün bir şey yok arkadaşlar. Temel saldırı yok. Ya da mesela diğer karakterimiz Willow zaten. Willow neredeyse tamamıyla Barley'e benziyor arkadaşlar. Barley inanılmaz derecede gereksiz kılıyor. Bak mesela gereksiz demişken yani orada gerçekten karakterlerin önüne inanılmaz derece getiriyor. Mesela Barley arkadaşlar şu anda Willow'un temel saldırısı Barley'le bir fark yok. Barley'in o zaman ne önemi kaldı?
Barley arkadaşlar mesela oyundaki klasik temel karakterlerimiz işte Barley gibi, Colt gibi, Bull gibi, Brock gibi karakterlerimizin ultilerinin hiçbir özelliği olmuyor. Sadece normal saldırıların daha güçlendirilmiş bir versiyonu oluyor. Brock normalde bir tane roket atıyorsa ultisine 10 tane roket atıyor. Colt normalde bir mermi atıyorsa ultisine daha güçlü bir şekilde atıyor. Barley de böyle bir karakter arkadaşlar. Yani sadece normal temel saldırının daha güçlendirilmiş bir versiyonu ve bence Barley mekaniği bir karakterin gelmesi gelmemesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Willow neredeyse Barley ile hemen hemen aynı. Tek farkları arkadaşlar Barley yere atıyor, öyle zehirliyor. Willow da bir kere değdiği zaman zehirlemeye devam ediyor arkadaşlar. Aradaki tek fark bu. Ya da mesela diğer bir karakterimiz Gray'in mekaniği ne kadar özgün arkadaşlar. Mesela Maisie geldi. <laughs> Maisie çok maşallah arkadaşlar Supercell'in maksimum şeyi yani. Önce yavaş gidiyor sonra hızlanıyor ve bence bu mekanik yani hiç özgün değil arkadaşlar açıkçası. Mesela Nani oyuna gelene kadar Nani'ye benzer bir mekanik yoktu arkadaşlar ve o mekanik güzel mesela. Yani oyuna bence yeni getirilmesi gereken mekanikler lazım arkadaşlar. Çünkü oyunda bir sürü birbirini tekrar eden karakter sorunu var ve karakterler birbirine benziyor arkadaşlar. Bak şimdi aklıma geldi. Cordelius'un temel saldırısı Stu'ya benziyor. Sadece biraz da ince versiyon arkadaşlar. O da iki tane havai fişek atıyor. O da mantar atıyor. Yani temel saldırıların kesinlikle düzenlenmesi gerekiyor. Başka bir konumuz arkadaşlar aksesuar ve yıldız güçlerine kesinlikle iyileştirmesi gerekiyor. Arkadaşlar bakın oyunumuzda çöp olan iki tane karakter var. Yani Supercell'in bildiğin harcadığı iki tane karakteri var. Ve oyundaki en gereksiz iki tane karakter bence. Çünkü bakın mesela arkadaşlar Cordelius'un aksesuarı biliyorsunuz ki rakibi susturuyor. Abicim madem bir karakterin aksesuarı rakibi bir buçuk saniye susturuyorsa Otis oyuna neden var yani? Bir karakterin aksesuarı normalde karakterin ultisinden daha güçlü olması gerekiyor ama Otis'in tüm olayı zaten rakibi susturması. Başka bir olay yok arkadaşlar. Otis sadece rakibi susturuyor. Tankları çok rahat eritebiliyor bu şekilde. Yani bu sadece Cordelius'un aksesuarı, ultisi zaten manyak gibi bir şey arkadaşlar. Cordelius hakkında bahsedip sabaha kadar bulur da. Yani Supercell bu şekilde Otis'in ultisini tamamen çöpe atmış oluyor ve karakter bildiğin çöp oluyor abicim. Çünkü başka bir karakterin aksesuarı hatta daha güzel bence. Çünkü arkadaşlar Otis'in ultisini açana kadar bir saat canı çıkıyor. Emek veriyorsun yani. Abi adam çalıda geziyor. Ben bulun mesela. Geçen arkadaşlar mağara arasında çalıda geziyorum burada milleti kesmek için. Adam aksesuarı basmış pusuyor orada, beni kesebiliyor. Çünkü aksesuarı 1,5 saniye donduruyor. O sırada bana hasar verirken ultisi dolu ultisini atıyor abicim. Ultisi de beni içimden geçiyor. Hatta ben hatta sağ çıkarsın arkadaşlar, böyle çok küçük bir ihtimalle sağ çıkarsın da bir de aksesuar atıyor. Çünkü aksesuar biliyorsun oyunda 3 kere dolabilecek arkadaşlar. Bazen Otis maç esnasında ultisini 3 kere açamıyor bile. Ya da mesela yine çöp olan bir karakterimiz arkadaşlar Buster. Buster'ın arkadaşlar biliyorsunuz ki ultisi kalkanlı bir karakter. Nani'nin de ultisi kalkanlı bir karakter ama Nani'nin ultisi şöyle bir şey arkadaşlar. Birinci olarak kesinlikle Nani'ye vuran kişiye o atış isabet ediyor. Buster arkadaşlar mesela sektiği zaman isabet etme gibi bir şey yok. Zorunlu yok. İkinci olarak Nani'nin aksesuarı her tarafı kapsıyor. Sağdan soldan yukarıdan aşağı her yer gelecek hasarı engelliyor arkadaşlar. Buster'ın ultisi sadece belli bir yere. Üçüncü olarak Nani'nin aksesuarı arkadaşlar. Aksesuara bastığınız zaman atış yapabiliyorsunuz. Yani işte atışınızı kısıtlamıyor ama Buster'ın ultisine bastığınız zaman atış yapamıyorsunuz. Dördüncü olarak Nani'nin aksesuarına bastığınız zaman <laughs> iyice gömdük ama Nani'nin aksesuarına bastığınız zaman hızınız yavaşlamıyor. Buster'ın ultisine bastığınız zaman hızınız yavaşlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda işte karşı atıcı karakter, tank karakteri gibi geldiği zaman Buster'ın ultisi tamamen çöp oluyor. Yani düşünün abi, savaşta bir görüyorsunuz karşı El Primo geldi, Dynamike geldi, Mortis geldi. Ultiniz tamamen çöp oluyor. Hiçbir işe yaramıyor. Yani atıcı karakter Ve tank karaktere karşı Buster'ın hiçbir şey yapamıyor. Yani bir karakterin ultisi çöp olmamalı abi. Bence Nani'nin aksesuarı Buster'ın ultisinden daha iyi arkadaşlar. Eğer Buster keşke Nani'nin aksesuarı gibi bir şey olsaydı da daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Oyunda çöp olan karakterlerimiz var. Aksesuar ve yıldız güçlerin kesinlikle değiştirmesi gerekiyor ve aksesuar dediğimiz şey arkadaşlar karakterin hikayesine bağlı olması gerekiyor. Mesela bak Willow'un aksesuarını ben beğeniyorum. Suyun altına giriyor ya. O suyun altına girme aksesuarı arkadaşlar Leon'un buz bloğu aksesuarının hiçbir farkı yok. Yani ikisi de bir saniye donduruyor kendini ve hasar veremiyorlar. Yani bir saniye iki saniye bilmiyorum ama hasar veremiyorlar arkadaşlar. İkisi de aynı, sadece Leon'un aksesuarı klasik oyunumuzdaki kalkan ama Willow'un aksesuarı mesela suyun içine batıp çıkıyor. Mesela karakterin hikayesine bağlantılı. Kendisi gölde mi yaşıyor bilmiyorum ama yani her karakterimizin özelliği öyle olsa, yani klasik her karakterin aksesuarına bir kalkan, bir hızlandırma, bir hasar vermek yerine daha özgün aksesuar ve yıldız güçleri gelse ve karakterlerin hikayeleriyle bağlantılı olsa gelecek oyun çok güzel olacak da işte öyle olmuyor. Supercell derisi maalesef ki işin biraz kolayına kaçıyor. Oyuna çok aşırı saçma bir şey var arkadaşlar. Güçlük kasan var mı bilmiyorum ama güçlük bence kasmak mantıksız arkadaşlar. Çünkü mesela güçlük yine 50 mi 60 maç kazanıyorsunuz. Ondan sonra bir de onu 5000 mücevhere satın almanız gerekiyor. Bak şimdi şöyle bir şey var. Araba biliyorsunuz arkadaşlar güçlük kostümüydü ama Arabo'yu kasmayanlar dükkana yani çıkmıştır. 4-5 ay oldu bilmiyorum ama Araba kasmayan herkesin dükkanına araba gelmişti. Bu neden oldu bilmiyorum. Bug mı oldu, ne oldu bilmiyorum ama o dönemki araba kasanlar arkadaşlar, yani o güçlü kasanlara bence haksızlık olmuştu oldu. Çünkü adamlar da 60, ya ben yapmadım ama yapanlar gerçekten haksız oldu arkadaşlar. Adamlar 60 tane maç yapıyor ve geliyor 5000 mücevher yetiş, o zaman yıldız puanı satın alıyor ve daha sonra 60 tane maç yapmayanlar yine aynı fiyata satın alabiliyor. Ve çok saçma bir şey var. Yani bu kostüm arkadaşlar bence yani güç ligine 60 maç yapanlara para vermemesi gerekiyor abicim. Çünkü yani adam gidip 60 maç yapıp 5000 mücevher vereceğine 60 maç yapmayıp 5000 mücevher daha güzel kostümler alabilir. Mesela Megadon Meg mi? Yeni bir kostüm vardı. Yok yok, bir tane arkadaşlar taştan troll mi böyle bir Meg kostüm vardı. O kostüm bence diğer Meg kostümleri, mesela Megalodon Meg var ya, o bence daha iyi abicim. Hani Meg'in bir tane böcek Meg kostüm var ya, bence o kostüm daha iyi abicim. Bence. Hani o 5000 mücevher yapacaksın, 60 maç yapacaksın da para verip üstüne alacaksın. Yani onun yerine gidip 5000 mücevhere mesela gidip arkadaşlar ya git Serseri Mortis al ya. Serseri Mortis git 5000 mücevhere bir Serseri Mortis al. Bence daha mantıklı. Yani 60 maç yapma zorunluluğu yok ve bu sayede hiç uğraşmadan gidip alabiliyorsun. Bence arkadaşlar güç liginin kesinlikle değişmesi gerekiyor. Güç liginde 60 maç yaptıktan sonra fiyat vermeyelim ya da daha ucuz fiyat verelim. Yani 5 mücevhere ya da 2750 alalım ya da ya böyle olmasın abi, bedava versinler 60 maç yapınca ya da atıyorum maç sayısını arttırın abi, 100 maç olsun ve kostüm bedava alabilirim ve güçlü kostüm olabilsin. Çünkü böyle inanılmaz kazık oluyor. Yani 60 tane maç yapıp emek vereceksin, bir de üstüne gidip normal bir kostüm alıyor gibi şey yapacaksın. Yani ultra mega güzel kostüm olsa değer ama ultra mega güzel kostümler değil. Oyunda çok çok daha güzel. Aynı karakterin benzer kostümleri var. Yine çok sıkıntılı bir şey arkadaşlar. Özel etkinlikler oyunda hiç giren, yani neredeyse oyunun %5 falan giriyordur herhalde. Özel etkinlikler işte 5v1 modu olsun, kasa koruma olsun, yeni bir tane oyun modu getirdiler arkadaşlar. 8 bitle işte o şey var ya, oyun modu bir daha geldi bilmiyorum arkadaşlar. 8 biti koruma arkadaşlar. 8 biti korumacı modu geldi. O da diğerlerinin hiçbir farkı yok arkadaşlar. Bana göre sıkıcı bir oyun modu da. Yani o özel etkinlik kısmının hafta sonu gelen özel etkinlik kısmının artık yeni bir özel etkinlik değil de tamamen bence güncellenmesi gerekiyor. Ki zaten Frank bunun hakkında açıklama yapmış bilmiyorum ama yani bence o kısmın yani komple kaldırıyor musunuz acaba, ne yapıyorsunuz ama yani oyuna etkinlik biletleri varken o kısım çok eğlenceliydi bu arada arkadaşlar. Mesela eskiden arkadaşlar etkinlik bileti, mesela 20 etkinlik bileti basıyorsun abicim. Oyun modunun şu an 3 dakikalık bir sınırlı süresi var mesela. Eskiden 14-15 dakika nereye kadar kasabilirsen kas. Yani oyun modunun sınırı olmuyordu, süre sınırı olmuyordu ve daha eğlenceliydi. Sonradan etkinlik biletleri kaldırdı arkadaşlar Brawl Pass'in geldiği güncellemede. Sonradan da içinden geçildi yani <laughs> muhtemelen kısacası arkadaşlar. Şu anda jeton harici eğlence içinde giren var mıdır bilmiyorum arkadaşlar. Aralarındaki en iyisi 5v1 modu. O da artık sıktı arkadaşlar. Artık özel etkinlik kısmının kesinlikle değişmesi gerekiyor. Ve bir diğer sıkıntılı konu ise arkadaşlar kupalara kesinlikle iyileştirme getirilmesi gerekiyor. Çünkü artık oyunda kupa kasmanın hiçbir heyecanı kalmadı arkadaşlar. Çünkü mesela 50.000 kupa ödülü var. Kaç 80 kredi mi neydi? Yani oyunda arkadaşlar eskiden kupa yolu önderliği varken tamam karakteri açmak için kasılır falan filan ama oyunda artık arkadaşlar kupa yolunun hiçbir ekstrası kalmadı. Abicim yani mesela adam 37.000 kupa oluyor, 56 mı <laughs> yakışıyor uydurun arkadaşlar işte 50 kredi veriyorlar, işte 80 güç puanı veriyorlar, 100 altın veriyorlar. Abi dalga geçer gibi ödüller var yani. Şöyle bir şey olsa arkadaşlar kupa yoluna özel bir şey, bir muhabbet gelsin ve mesela 10.000 kupada bir özel şey alalım. Yani star hediyesi olur. Ya öyle de bilmiyorum arkadaşlar, şu an aklıma bir şey gelmedi. Kupa yolunu artık değiştirmesi gerekiyor. Çünkü kupa kasmanın hiçbir eğlencesi, manası kalmadı. Kupa kasın içinde bir şey olmayacak. Yani 50.000 kupa olup da böyle ekstra bir şey kazanamıyorsunuz oyunda. En azından bir oyuncu ikonu her 10.000 kupada bir, işte 10.000 kupada 10.000 kupaya özel bir ikon, 20.000 kupaya özel bir ikon, 50.000 kupaya özel bir ikon, 100.000 kupa özel bir ikon gelirse mesela adam onu profiline koyar ve ben daha önceden 100.000 kupa olmuşum. <laughs> Yani şu an olan yok da. Yani en azından bir sprey, emoji, şu an aklıma bunlar gelmedi. Daha özgün şeyler bekliyoruz Supercell'den de. Eskiden arkadaşlar kupa kasmanın bir heyecanı vardı, bir eğlencesi vardı. Mesela eskiden hesaplaşmada 7 kupa veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi 10 kupaya çıkardılar ve kupanın sayısı artık aslında değere düştü ki biraz arkadaşlar. Mesela eskiden oyunda 10.000 kupa olmak büyük bir başarıydı, 10.000 kupa. Tabii karakter sayısı da azdı ama şu anda mesela 50.000 kupa olunca ben şaşırmıyorum arkadaşlar. Mesela 50.000, 60.000, 70.000 olmuş adam. Çok fazla şaşırmıyoruz çünkü kupanın değeri azaldı. Bence kupanın değerini arttırması gerekiyor. Hani ödül mü olur, başka bir şey mi olur bilmiyorum ama kupa yolunda kesinlikle değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü artık eskisi gibi değil oyun. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu 7 madde oyuna kesinlikle değişmesi gerekiyor. Çünkü artık bazı konular can sıkmaya başladı arkadaşlar. Süper adama da sinirlendim, burada 20 dakikada konuşuyorum. Neyse arkadaşlar, umarım sevmişsinizdir. Eğer severseniz bu serinin ikincisi gelecek. Brawl Stars iyileştirecek maddelerin, yani gerçekten arkadaşlar biraz içimi döktüğüm gibi oldu ama umarım sevmişsiniz. Devam için 700 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Buradan da arkadaşlar günün ayet hadisine görebilirsiniz. Bu bilgileri kesinlikle okuyarak hayatınıza uygulamayı unutmayın. Buradan da arkadaşlar diğerlerinize gidebilirsiniz. Evet, gerçekten yoruldum arkadaşlar. Bayağı yorucu bir video ya. Buraya kadar izleyen kalmadı zaten arkadaşlar. Çok da fazla konuşmayacağım. Neyse, kendinize bakın. Görüşmek üzere. İzleyen var mı lan acaba? <laughs> Neyse, Allah'a emanet olun.